Sokaklar. Yeah, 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 yeah. Gözümde parlıyor neon ışıkları. Geceleri benle yak, hadi başla. Sokaklar sessiz ama gizli fırtına. Adım adım ben oyuna eklendi. Kalbimde ritmi, sokakta bas. Sözlerim zehir, elimde pas. Hiçbir durakta durmam, yolum açık. Benle gelen herkesi başka ışık. Şüphi yak, şüphe zaman tidaç bakırı zaman eşi gelime böyle kar kovuran. Zaman yakar gülümüz, hadi gece bizim son sabah varsa.
Benle gelen.
İşe geri gezeki yak. Yıldızlar altında adını sıçan reşe bir amuyunda. Hayakalarını zamanını yakarını adı gibi gesin son sabah dansa. Göşün bakarlığından ışıkları. Gecelere karime hadi başla. Sabahtan seskiz ama gizli kantına. Adın adın demayım eklerime. Dengin denizsin sokakta bas. Sözleri kendi elimde pas. İncim aptalca olan yolum açık. Benle de ya herkes bir başka ışık. Geceyi yak, yıldızlar altında. Adımı fısıldayan şehir onu da kalktımın. Yalanla kaldığımızda bu gece pesin solza batarsa. Geceyi yak, yıldızlar altında. Adımı fısıldayan şehir onu da kalktımın. Yalanla kaldığımızda bu gece pesin solza batarsa. Geceyi yak, geceyi yak, geceyi yak. Vuran tonda, kamaşmasında, şehir anılarında. Kaybolunu zam yakar durmazda. Bir teki peki son sabahtarsa. Geceyi yak, gecesem atosun batını susasam. Geçimi adılarım kadar bolun. Zaman boyu kalsa bu gece bir gizim son sabahtarsa. Hadi yak, inzava kime Mınızısılar şili anılarında. Kaybolalım, zaman yok ardımızda. Bu gece bizim son sabahtansa. Geceyi yak.
Gözümde kaldı canım ışıkları. Getirir denlere tek başına. Sokak sessiz ama gizli fırtına. Adım adım oyuna eklendi. Kalbimde ritmim, sokakta gazı. Sözleriniz hücrelerimin kası. Biri dumapta duman yanım açık. Benle de herkes bir başta ışık.